Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kazanım kavrama testi dördü çözüyorum. Kümeler konusu. İlk soru şöyle. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi küme belirtir? Öncelikle küme tanımını bir verelim. Küme demek iyi tanımlanmış, kişiden kişiye değişmeyen ve farklı nesneler topluluğudur arkadaşlar. Tamam. Kişiden kişiye değişmeyecek ve iyi tanımlanmış olacak. Peki birinci diyor ki Uğur'un sevdiği günler. Arkadaşlar kişiden kişiye değişir. Yani Uğur'un sevdiği günler pazartesi, salı olabilir. Cumartesi, pazar olabilir. O yüzden bir belirtmiyor, yanlış. Peki bir basamaklı asal sayılar diyor ikincisi. Bir basamaklı asal sayılar kimlerdir? iki, üç, beş, yedi. Bunlar tek basamaklı asal sayılardır. Arkadaşlar küme belirtti mi? Belirtti. Neden? İyi tanımlanmış. Bakın elemanlar belli ve kişiden kişiye değişmiyor. Tamam mı? O yüzden bu küme belirtir. üçe bakalım. Haftanın Ç ile başlayan günleri. Haftanın Ç ile başlayan günleri kime sorsanız size çarşamba olduğunu söyler arkadaşlar. Tamam. Kişiden kişiye değişmiyor. İyi tanımlanmış. Peki o zaman üç de küme belirtir. dörde bakalım. dört ile bölünebilen bazı doğal sayılar. Arkadaşlar dört ile bölünebilen işte iki basamaklı sayılar, bir basamaklı sayılar deseydi o küme belirtirdi ama şu bazı kelimesi işi bozuyor arkadaşlar. O zaman bu iyi tanımlanmamış oluyor. Yani dört ile bölünebilen bazı doğal sayılar. Bana göre bazı dediği için ben dört derim, sekiz derim. A şahsına gider, o da on iki der, on altı der. B şahsı yirmi der, yirmi dört der. Anlatabiliyor muyum? Kişiden kişiye değişir bazı dediği için. O yüzden bu da küme belirtmez. Beşincisi yirminin bazı çarpanları. Bakın buradaki bazı da aynı mantıktan. Kişiden kişiye değişir. Yani birisi dört ile beşi söyler, birisi bir ile yirmiyi söyler. Ee, o yüzden kişiden kişiye değiştiği için bu da arkadaşlar küme belirtmez. Gördüğünüz gibi iki ve üç küme belirtiyor. Kaç tanesi diyor? iki tanesi oluyor o zaman. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. Aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir? Evet, A şıkkı asal çift sayılar. Asal çift sayı bir tanedir arkadaşlar. O da ikidir. Bir küme belirtti mi? Eleman var mı? Var. B şıkkına bakalım.
E, yirminin kalansız bölünebildiği tek sayılar. yirminin kalansız e, bölünebildiği tek sayı bir bölünebilir, bire bölünebilir, beşe bölünebilir. Başka tek sayı var mı arkadaşlar? Yok. Gördüğünüz gibi bu da boş küme değil. Çünkü iki tane elemanı var. C'ye bakalım. ikiden küçük asal sayılar. Arkadaşlar zaten iki en küçük asal sayıdır. Bu boş kümedir. Biz bu şekilde de gösteririz boş kümeyi ve bu şekilde de gösterebiliriz. Yani elemanı yoktur bu kümenin. ikiden küçük asal sayı yoktur. O yüzden de arkadaşlar bu boş küme diyoruz. Tamam mı? Elemanı yok. Kümede belirtir bu arada. Çünkü herkes size böyle bir sayının olmadığını söyleyecektir. Kişiden kişiye değişmeyecektir. Peki boş kümeyi C belirtti. İşaretleyelim. D'ye de bakalım. Karesi yirmi beş olan doğal sayılar. Karesi yirmi beş olan doğal sayı kimdir arkadaşlar? beştir. beşin karesi yirmi beştir. Gördüğünüz gibi bu kümede boş küme değildir. Elemanı vardır beş diye. Peki şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki kümeleri, kümelerden hangisinin eleman sayısı diğerlerinden farklıdır? A şıkkı otuz sayısının asal çarpanları. otuz sayısının asal çarpanlarını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şöyle çizgi çiziyoruz. ikiden başlayarak asal sayılara, sayıların en küçüğü ikiden başlayarak bölüyoruz. ikiye bölündüğü için on beş dedik. ikiye bölünebilen sayımız kalmadı. Sıradaki asal sayımız üç. üçe bölünebiliyor mu? Evet. üçe böldük. beş oldu burası. Peki üç ile başka bölünebilen sayı kalmadı gördüğünüz gibi. Sıradaki beş. beşe bölünüyor mu? Evet. beşe de böldük bir. Şurası bir olana kadar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bunların her biri asal sayıdır. İşte otuz sayısının asal çarpanları kimlerdir arkadaşlar? Şöyle de yazalım. iki, üç ve beştir. Peki eleman sayısı dediği için bu kümenin eleman sayısı kaçtır? üçtür arkadaşlar. Değil mi? üç tane elemanı vardır. Peki şimdi B şıkkına bakalım. on sayısının çarpanları. on sayısının çarpanlarını nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şu şekilde. bir çarpı on, ondur. iki çarpı beş, ondur. üç yok, dört yok. beş çarpı iki, ondur. Tekrar ettiği için arkadaşlar şuradan sonrasını yazmayız. Kimlerdir? Yani bir vardır, iki vardır, beş vardır ve on vardır. on sayısının çarpanları bunlardır. E kaç tane arkadaşlar? dört tane. Eleman sayısı dörttür. Şuraya da dört yazalım. Peki papatya kelimesinin harfleri. Arkadaşlar papatya kelimesinin harfleri ne vardır burada? P. Ne vardır? A. Sonra tekrar P geliyor ama bakın bir kere yazılır, tamam mı? Kümelerde eleman bir kere yazılır. O yüzden bir daha P'yi yazmayız. A, A'yı yazdık. Tekrar yazmayız. Peki T?
Yazabiliriz. Y yazabiliriz. Ama tekrar A'yı yazmayız. Çünkü bir tane A yazdık zaten. Eleman bir kere yazılır. Kaç tane arkadaşlar eleman sayısı gördüğünüz gibi? dört tane. bir, iki, üç, dört. Bakın virgülle ayırdığım her bir durum eleman sayısını belirtiyor. Yani bunun da arkadaşlar eleman sayısı dörttür yazdık. Gelelim D şıkkına. Karesi ondan küçük olan doğal sayılar. Karesi ondan küçük olan doğal sayılar kimlerdir? Hemen şöyle yazalım. sıfırın karesi sıfırdır. birin karesi birdir. ikinin karesi dörttür. üçün karesi dokuzdur. ondan küçüktür. dördün karesi on altıdır. ondan büyüktür, artık olmaz. Küçük dediği için bu kadardır. Peki bunun eleman sayısı kaçtır? Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tanedir. Bununki de dört. Peki bana neyi soruyordu? Eleman sayısı diğerlerinden farklı olan hangisidir? Gördüğünüz gibi şu üç şık dört ama A şıkkı üçtür. O zaman farklı olan A şıkkıdır diyoruz. Peki gelelim dördüncü sorumuza. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A kümesi yirmi sayısının asal olmayan çarpanları kümesi veriliyor. A kümesi yirmi sayısının asal olmayan çarpanları. Hemen bulalım bu kümeyi arkadaşlar. Bir yirminin çarpanlarına bir bakalım. Nedir yirminin çarpanları? İşte bir çarpı yirmi arkadaşlar yirmidir. iki çarpı on yirmidir. E, üç yok. dört çarpı beş yirmidir. beş çarpı dört tekrar ettiği için şundan sonra arkadaşlar yazmama gerek yok. Nasıl yazıyorum? Şöyle yukarıdan aşağıya yazıyorum. Kim vardır? bir var, iki var, dört var. Sonra da aşağıdan yukarı doğru da sırayla yazdım. beş var, on var, yirmi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi sayısının çarpanları bunlardır. Ama bana asal olmayanları soruyor. Şu asal gitti, şu asal sayı gitti. Asal olmayanlar arkadaşlar bu A kümesini belirtecek. O zaman A kümesini bir yazalım. Kim var? bir asal değil, dört asal değil, on asal değil, yirmi asal değil. Asal demek ne demekti? bir ve kendisinden başka bir sayıya bölünebilen, bölünemeyen sayılardı. iki ve beş asaldı o yüzden. Peki A kümesini belirledik. Ne diyordu bana? Bununla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. A şıkkı bir A kümesinin elemanıdır diyor. bir A kümesinin elemanı mı? Evet. B şıkkı iki A kümesinin elemanıdır diyor. iki A kümesinin elemanı mı arkadaşlar? Hayır. iki yanlış. dört A kümesinin elemanıdır diyor. dört A kümesinin elemanı. beş A kümesinin elemanı değildir. Doğru. Bakın beş A kümesinin elemanı değildir. Tamam mı arkadaşlar? Elemanı değildir deyince de şu elemanıdırın üstüne çizgi çektiğimizde elemanı değildir oluyor. B şıkkı yanlıştır. Çünkü A kümesinin iki diye bir elemanı yoktur. Şurada gördüğünüz gibi. Peki şimdi gelelim beşinci sorumuza.
Şöyle. Evet. Kerem'in matematik, fen ve teknoloji, Türkçe, sosyal bilgiler ve İngilizce derslerine ait yıl sonu karne notları sırasıyla doksan iki, yetmiş altı, seksen dört, doksan dört ve seksen dokuzdur. Hemen bir sırayı yazalım arkadaşlar. Tamam mı? Burada, e, okumuşken yazalım. Şimdi ilk matematik var. Demek ki doksan iki matematik notu. E, fen arkadaşlar yetmiş altıymış. Türkçe seksen dörtmüş. Sosyal doksan dörtmüş ve İngilizce de seksen dokuzmuş. Evet, bunları yazdım sırasıyla. Şimdi buna göre diyor Kerem'in bu dersler arasından karne notunun doksandan yüksek olduğu derslerden oluşan kümenin liste yöntemiyle gösterimi şu şekilde. Şimdi doksandan yüksek olan, doksandan yüksek olan bakın bu var doksan dört, bir de bu var değil mi? doksan iki. Yani kim bunlar? Matematik ve sosyal. Liste yöntemi deyince arkadaşlar bakın şu sembolle gösteriyoruz biz liste yöntemini ve aralarına virgül koyuyoruz. Matematik ve sosyal doğru mu? Doğru. Birinci şık doğrudur. Peki bana neyi soruyor acaba soru? Hangileri doğrudur diyor. Tamam. Peki devam edelim. iki diyor ki Kerem'in bu dersler arasından karne notunun seksen beşten düşük olduğu derslerden oluşan kümenin Venn şeması. Venn şeması arkadaşlar şöyle geometrik şekillerle kare, üçgen, yıldız neyse artık e, geometrik şekillerle gösterilen arkadaşlar şemalardır. Peki Venn şeması yöntemi ile gösterimi seksen beşten düşük oldu. Peki seksen beşten düşük olan kim var? Fen var, e, Türkçe var, başka da yok değil mi? Fen ve teknoloji ve Türkçe. Venn şemasıyla da bu şekilde gösteriliyor. İki ders var arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. üçe bakalım. Kerem'in bu dersler arasından karne notunun seksenden yüksek olduğu derslerden oluşan kümenin eleman sayısı üçtür. Şimdi seksenden yüksek olduğu, seksenden yüksek olan ne var arkadaşlar? Şöyle yazalım. Matematik var, yetmiş altı yok. seksen dört ile Türkçe var, seksenden büyük. doksan dört de seksenden büyük sosyal ve seksen dokuz da seksenden büyük İngilizce var. Gördüğünüz gibi bunun eleman sayısı nedir arkadaşlar? dörttür. dört tanedir. Bana soru ne demişti? üç tane. Yanlış arkadaşlar. Peki hangileri doğru? Gördüğünüz gibi bir ve iki doğruydu. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Gelelim altıncı sorumuza. Diyor ki yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Evet. Kara kartal kelimesinin harfleri olmak üzere A kümesi için. Şimdi A kümesi kara kartal kelimesinin harfleriymiş arkadaşlar. O zaman şöyle bir A kümesini yazalım mı? Hadi yazalım. Harfleri K harfi var, A harfi var, R harfi var. A bir daha yazılmaz, tamam mı? Kümede bir kere yazılır.
Peki A yazılmadı. K'yi yazdık zaten da yine yazılmaz. A da yazıldı, yazılmaz. R de yazıldı, yazılmaz. Burada bir T yazılacak. Bir de L yazılacak arkadaşlar. Peki A kümesi bu. Şimdi okuyalım. bir. Eleman sayısı ondur. Hayır, bir, iki, üç, dört, beş. Eleman sayısı beştir arkadaşlar. Doğrusu beş. biri eledik. Liste yöntemi ile gösterimi, evet ben de yukarıda liste yöntemi ile gösterdim. Bakın şu sembol liste yöntemi sembolüdür. Peki K, A, R, T ve L. Doğru mu? Aynı benim yaptığıma benziyor. O yüzden iki doğrudur arkadaşlar. üçe bakalım. Venn şeması yöntemi ile gösterimi. Hadi bir gösterelim Venn şeması ile önce biz A kümesini. Hangi harf var? K var, A var, R var, T var, L var. Şöyle de nokta konulur arkadaşlar her bir elemanın başına. Peki burada K, R, T, L var ama A nerede arkadaşlar? A yok gördüğünüz gibi. O yüzden üç de yanlıştır. Hangisi doğru? Gördüğünüz gibi yalnız iki doğrudur. Cevap B şıkkıdır. Geldik yedinci soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şu kümeler veriliyor arkadaşlar. Şimdi A birleşim C kesişim. Evet, bu şekilde vermiş şıkları. Bir şıklardan gidelim. A şıkkı diyor ki arkadaşlar bir A birleşim C'nin elemanıdır diyor. Peki hemen o zaman A birleşim C'ye bir bakalım. A birleşim C şuraya yazalım arkadaşlar. Evet, birleşim demek bütün gördüğün elemanları al demek. Şimdi A'da bir, iki, üç, dört görüyorum. C'de iki, dört, altı görüyorum. Hemen yazayım. A kümesindeki gördüklerimi bir yazayım. bir, iki, üç ve dört. A kümesinde gördüklerimi yazdım. Şimdi C kümesinde gördüklerimi yazayım. iki, dört ve altı ama ikiyi yazdım. Bir daha yazmama gerek yok çünkü küme, kümede arkadaşlar eleman bir kere yazılır. Peki dört, dördü de yazdım. Bir daha yazmama gerek yok. Ne kaldı? altı kaldı. altıyı da yazayım. İşte bu bana A birleşim C'yi verdi. Ne diyor arkadaşlar? Bir elemanıdır A birleşim C'nin. Evet, gördüğünüz gibi bir elemanıdır. O zaman A şıkkı doğrudur. B şıkkına bakalım. üç A kesişim B'nin elemanıdır diyor. O zaman ben bir A kesişim B'ye bakayım. Arkadaşlar kesişim demek her ikisinde de hem A'da olacak hem de B'de, B'de de olacak. Yani ikisinde de ortak olacak. Bir bakayım. Ee, bir A'da var, B'de de var. O zaman arkadaşlar bu A kesişim B'de bir var ortak. iki A'da var, B'de yok, ortak değil. üç A'da var, B'de de var. O zaman demek ki A kesişim B'de üç de var. Peki dört A'da var, B'de yok arkadaşlar. beşte A'da yok, B'de var. Yani ikisini de ortak aradığım için sadece ikisinde de ortak gördüğünüz gibi bir ve üç var. O zaman arkadaşlar A kesişim B'nin elemanları da bunlardır. üç diyor elemanıdır. üç elemanı mı? Evet, elemanıdır. O zaman B şıkkı da doğrudur. Gelelim C şıkkına. A birleşim C, bakın A birleşim C yapmıştık. Şu başındaki küçük S eleman sayısıdır. Eleman sayısını soruyor. A birleşim B'nin eleman sayısı yedidir diyor. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A birleşim C'nin hemen şöyle de yazalım. A birleşim C'nin eleman sayısı kaç dedik arkadaşlar? beş dedik. iki, dört, beş. Bu ne demiş? yedi demiş. Yanlışlık yapmış. D şıkkına da bakalım. B kesişim C'nin eleman sayısı sıfırdır. Şimdi hemen B kesişim C'yi de bir bulalım arkadaşlar. B'de bir var, C'de yok. O zaman kesişimlerin kesişimi yok değil mi? Ortak değil. bir. üç B'de var, C'de yok. O zaman yazamam. beş B'de var, C'de yok. Peki iki C'de var, B'de yok. dört C'de var, B'de yok. altı C'de var, B'de yok. Gördüğünüz gibi ortak hiçbir elemanları yok bunların. O zaman B kesişim C'yi boş küme derim. E boş küme ise eleman sayısı da sıfırdır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Yanlış olan C şıkkıdır. Gelelim şimdi sekizinci sorumuza. Yukarıda A ve B kümelerinin Venn şeması yöntemiyle gösterimi verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar Venn şemasını nasıl okuyoruz? Bakın e, öncelikle A kümesini bir yazalım. A kümesinin elemanları kim var? bir var. Bakın iki de A'nın elemanıdır. Tamam mı? Çünkü bakın A kümesi şuradır. Ve bunun içindeki elemanlar kimlerdir? bir var, iki var, üç var. Doğru mu? Bu A kümesidir. Şimdi de B kümesine bakalım. B kümesi de arkadaşlar yine bakın B'nin Venn şeması şu çizgiler arasındadır. Yani bunlar arasında kalanlar B kümesidir. Kimler kalıyor onlar arasında? Şu turuncuyla çizdiğimin arasında iki var, beş var, altı var ve yedi var. Evet, B kümesi de buymuş. Şimdi hemen şıklardan bir bakalım hangisi yanlış. A birleşim B'nin elemanıdır bir. Hemen o zaman A birleşim B'yi şuraya yazalım. A birleşim B. Birleşim ne demek arkadaşlar? İkisinde de gördüğüm bütün elemanları yaz. bir, iki, üç. A kümesinin B kümesinin iki var mı? ikiyi yazdık. beş, beş yok yazdık. altı ve yedi. A birleşim B budur. Peki bir elemanı da mıdır bunun? Evet, bir elemanı. O zaman A şıkkı doğrudur. B'ye bakalım. A kesişim B'nin elemanıdır iki diyor. A kesişim B demek arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bakın ikisinde de ortak olan şurası kesişimdir. Tamam mı? Burası kesiştiğini gösterir. Gördüğünüz gibi bakın biz de kesiştirdik. Değil mi? Şu şekilde yaparak da kesişti aslında. iki ortaktır. O zaman ortaksa iki A kesişim B'nin de elemanıdır. Doğru. Peki A birleşim B'nin eleman sayısı altıdır. A birleşim B burası. Bunun eleman sayısını da yazalım. Küçük S ile koyduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru arkadaşlar. altıdır. A kesişim B'nin eleman sayısı ikidir. A kesişim B arkadaşlar bakın başka ortak elemanı var mı? ikiden başka yok. Yani bir tanedir. Şöyle de gösterelim. A kesişim B yalnızca ikidir arkadaşlar. Ve bunun eleman sayısı da birdir. Bir tane elemanı vardır. Tamam mı? Bir tane elemanı vardır. O da ikidir. Evet. O yüzden bu ifade yanlıştır. Eleman sayısı iki değil birdir arkadaşlar. Gelelim şimdi dokuzuncu sorumuza. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Evet, A'nın B'nin eleman sayısı kesişimini falan sormuş. O zaman biz A kümesini ve B kümesini bir yazalım. Ee, diyor ki A kümesi kahraman kazan kelimesinin harfleri. O zaman şöyle bir yazalım arkadaşlar. K var. A var. H var. R var. A'yı yazdım zaten. Bir daha yazmıyorum. M var. A'yı yazdım. Yazmıyorum. N var. K'yi de yazdım. Yazmıyorum. A'yı da yazdım. Z'yi yazmadım. A'yı yazdım. N'yi de yazdım. Gördüğünüz gibi A kümesinin elemanları bunlar. Şimdi B kümesine bakalım. O da Kahramanmaraş kelimesinin harfleriymiş. K, A var, H var, R var, M, A arkadaşlar yazdığımız için bir daha yazmıyoruz. M var. A'yı yazdık, bir daha yazmıyoruz. N var. M'yi yazdık, bir daha yazmıyoruz. A'yı da yazdık. R'yi yazdık mı? Yazdık. Onu da artık yazmıyoruz. A'yı yazdık zaten. Bir de Ş var. Ş'yi yazmadık arkadaşlar. Evet, A ve B kümesi bunlar. Bana ne diyor? Şimdi şıklardan gideceğim. A'nın eleman sayısı sekizdir diyor. Hemen bakalım A'nın eleman sayısı kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedidir arkadaşlar. Peki yanlış. sekiz değil yedi. Bana doğruyu soruyordu. A'yı eledik. B'ye bakalım. B'nin eleman sayısı dokuzdur. Peki bakalım B'nin eleman sayısına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bununki de yedidir arkadaşlar. dokuz değil. Bu da yedidir. O zaman B'yi de eledik. C'ye bakalım. A kesişim B altıdır diyor. Eleman sayısı. A kesişim B. Önce eleman sayısını değil de A kesişim B'yi bir bulalım. Kimler kesişmiş arkadaşlar? Bakın K ortak. A ortak. H ortak. İkisinde de ortak olacak kesişim olunca. Tamam. R ortak. M ortak. N ortak. Evet. Başka da ortak yok. Peki bunun eleman sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arkadaşlar. Bunun eleman sayısı altı. Doğru mu? Doğru. altı tanedir. Yani cevap C'dir. Ama D'yi de inceleyelim. A birleşim B'nin eleman sayısı on birdir diyor. Hemen A birleşim B'yi de yazalım arkadaşlar. Böylece size kısaca konuyu da anlatmış oluyorum. İkisinde K, A, H, R, M ve N bir kere yazmam yeterli. İki kere yazmıyorum. A'da Z var. B'de de Ş var. Pardon, Z şu. Ş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A birleşim B'nin elemanları da bunlar. Peki eleman sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar. O zaman eleman sayısı on bir değil sekizdir diyoruz ve D şıkkı da yanlıştır. Doğru olan C şıkkıdır. Cevap C diyoruz. Peki gelelim şimdi onuncu sorumuza. Biraz küçültelim, uzun bir soru. Şöyle. Evet, diyor ki bir ressamın yaptığı doğa ve sayılar temalı iki farklı resim açık artırmayla satılacaktır. Aşağıda açık artırmaya başvuranların tamamını gösteren liste verilmiştir arkadaşlar. Tamam. Doğa temalı resim için açık artırmaya başvuranların oluşturduğu küme A, sayılar temalı resim için açık artırmaya başvuranların oluşturduğu küme B olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar şöyle doğa temalı olan resim arkadaşlar A kümesiyle, şu da B kümesiyle gösteriliyor. Tamamdır. O zaman şöyle diyelim mi? A kümesinde Uğur Yıldırım, işte Bülent Kenan, tik atılanlar var. Evet, o zaman hemen şıklardan gidiyorum. A'nın eleman sayısı altıdır diyor. Hemen A'ya bakalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı kişi katılmıştır. altı kişi katıldıysa eleman sayısı altıdır. Doğrudur. B'nin eleman sayısı beştir diyor. Bakalım. bir, iki tek katılanlar katılmış. üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi beş kişi katılmış arkadaşlar. Eleman sayısı da beştir. A kesişim B üçtür. Kesişim ne demekti arkadaşlar? Her ikisinde de ortak olacak. Ortak olanlar kimler? Bakın Uğur Yıldırım A'da var, B'de yok. Bülent A'da var, B'de de var. Gördüğünüz gibi şurası. Peki e, Kerem her ikisi heh, A'da var arkadaşlar. B'de, e, A'da yok, B'de var. Hülya A'da var, B'de yok. Ayşe A'da yok, B'de var. Selda A'da da var, B'de de var. O zaman burası yani Selda arkadaşlar ortak. E, bu A'da var, B'de yok. A'da yok, B'de var. A'da var, B'de yok. Yani ikisini de ortak aradığım için arkadaşlar Bülent ve Selda'dır. Yani iki kişidir diyorum. Ama bu üç kişi demiş. Yanlış. iki olacak. Peki A birleşim B dokuzdur diyor. Yani birleşim demek gördüğüm bütün kişiler demek. Yani Uğur, Bülent, Kerem, Hülya, Ayşe, Selda, Mustafa, Kaan, Eylül. Bunlar arkadaşlar toplam kişilerdir. Birleştirdim bütün A'ya da katılanları, B'ye de katılanları. Hepsi bunlar olacak. Kaç kişi bunlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yani bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Bana yanlışı soruyordu. C şıkkı yanlıştır. Gelelim şimdi on birinci sorumuza. Evet, olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinde kesi, hangisinde kesinlikle doğrudur? Hangisi kesinlikle doğrudur olması gerekiyor? Peki arkadaşlar A kümesini vermiş, bir de A birleşim B kümesini vermiş. Arkadaşlar bakın birleşim diyor ya, e, birleşim olunca ne görüyorsam o. Şimdi A kümesi belli zaten. bir, iki ve üç. Şimdi B kümesini bir yazalım, tahmin edelim arkadaşlar. Birleşiminde bir, iki, üç olacak kesinlikle A kümesinden geliyor. E, dört, beş de var. E, bu dört, beş nereden? Uzaydan gelecek hali yok değil mi? B kümesinden gelecek kesinlikle. O zaman e, şöyle diyebiliriz. Yani B kümesi dört ve beş olabilir. Ya da arkadaşlar ya da bu yadalar artabilir. Çünkü e, iki tane olsa da bir kere yazıyoruz ya kümede. Yani dört, beş, işte bir olsa da yazıyoruz. iki olsa da yazıyoruz birleşime. üç de olabilir. bir, iki birlikte de olabilir. bir, iki, üç de olabilir. iki, üç de olabilir. Tamam mı? Biz sonuçta e, gördüğümüz elemanlardan bir kere bir tane yazıyoruz. O yüzden B kümesinde dört ve beş kesinlikle vardır diyoruz ama diğer elemanlar Olabilir, olmaya da bilir. Bu bir örnekti. Kesinlikle dört beş olacak ama çünkü bu dört beş uzaydan gelmedi, B'den geldi. Peki bunu söyledikten sonra şıklara bakalım. dört A'nın elemanıdır. dört A'nın elemanı mı? A kümesi belli. O bir, iki ve üçten oluşuyor. dört yok. Bu yanlıştır. B'ye bakalım. beş B'nin elemanıdır. Evet, bu kesinlikle doğrudur. Çünkü dedik ya dört ve beş mutlaka B'den gelecek. Evet, kesinlikle doğru. Yine diğerlerine de bakalım. A kesişim B'nin elemanı birdir. Arkadaşlar olabilir ama olmayabilir. Çünkü B kümesi sadece dört ve beşten de oluşabilir. E, kesinlik yok. Olabilir ama kesinlik yok. Kesin değil. Bana ama kesini soruyor. Tamam mı? Kesinlikle diyor. Kesin değil. O yüzden bunu da eledim. üç A kesişim B'nin elemanıdır diyor. Şimdi B kümesi hakkında dediğim gibi dört ve beş kesindir ama diğer elemanlar hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Yani B'de olabilir bir, iki, üçün hepsi ya da sadece bir tanesi olabilir. Hiç olmayabilir. O yüzden bunun hakkında da kesin bir şey söyleyemem ama şunun hakkında kesin söylüyorum. Çünkü bu dört beş uzaydan gelmedi. B kümesinden geldi arkadaşlar. O yüzden de dört ve beş B'nin mutlaka elemanıdır kesinlikle. beş demiş, yanlış dememiş, doğru demiş. Cevap B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, videom burada sona eriyor. Videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olarak, arkadaşlarınıza tavsiye ederek, yorum yaparak, beğenerek destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.